İttifakı mensupları, AK Parti Saray İlçe Başkanım Sayın Ertan İnanç kardeşim, Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız Sayın Mümin Buluş Başkanım, teşkilatlarımızın çok kıymetli, çok değerli mensupları, kadın kollarımız, kaçep temsilciliğimiz, gençlik kollarımız, ülkü ocaklarımız, geleceğimizin teminatı çocuklarımız, gençlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, Milliyetçi Hareket Partisi Yönetim Kurulu üyeleri. Bu sabah burada malum biliyorsunuz yerel seçim sürecindeyiz. Birlik beraberlik adına bir araya gelmek, birbirimizi daha iyi tanımak, çıkmış olduğumuz yolda daha sağlam, daha kuvvetli yürümek adına bir kahvaltı programı düzenlendi. Sizlere de teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın, daim etsin. Hep birlikte inşallah e, önümüzdeki yerel seçimde sarayımıza daha güzel, yaşanabilir bir saray haline getirebilmek için birlik beraberlik içerisinde Rabbim bize zafer muvaffak eylesin. Sizlere tekrar çok teşekkür ederim. AK Parti İlçe Başkanım Sayın Ertan İnanç Başkanımın da e, konuşmaları için kendilerine mikrofonu uzatıyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun hepinizden.
Birlik ve beraberlik kahvaltımıza hepiniz hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Evet, kıymetli dava arkadaşlarım, seçime bugün itibariyle yirmi yedi gün kaldı. Hep birlikte malumunuz bu yönetimler, bu dava ve yol arkadaşlarıyla bir genel seçim atlattık. Ve sarayda Cumhur İttifakı olarak bugüne kadar alınmamış yüzde otuz üçlük bir oy alarak oy oranını artıran yegane ilçelerden biri haline geldik. Ben inanıyorum ki bu birlik beraberlik ruhu ve başarıya olan inanç şuuruyla önümüzdeki yerel seçimlerinde Ramazan'ın feyzinden ve bereketinden faydalanmak suretiyle bizi başarıya ulaştıracağına can gönülden soyadıma inandığım gibi inanıyorum. Sizlerin de başarıya hep birlikte ulaşabilmek adına bu şuurla hareket etmenizi özellikle istirham ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Rabbim bizi doğruluktan ayırmasın ve bunun gibi nice toplantılarda sizlerle birlikte aynı havayı temessül, teneffüs etmeyi bizlere nasip etsin diyorum. Sözü çok fazla uzatmadan Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız Sayın Mümin Buluş'a sözü veriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhur İttifakı'nın çok değerli üyeleri, bu gün bir arada olmaktan, sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz. AK Parti İlçe Başkanımız burada, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız burada. Hepsinin adına sizleri saygıyla selamlıyorum. yirmi yedi gün sonra yerel seçim var. Biliyorsunuz burada uzun zamandan beri bir yerel iktidar var. Her şey ortada. Vaktinizi fazla almak istemiyorum. Yalnız söylemem gereken bir şeyler var. Biz buraya inandık. Bu seçimi alacağımıza inandık. Cumhur İttifakı'nın gücüne güveniyoruz. Cumhurbaşkanımız Ankara'da. Devlet Bahçeli Genel Başkanımız Ankara'da. Burada da Büyükşehir'de Cüneyt Yüksel Başkanım seçimi kazanacak. Bizler de burada seçimi kazanacağız. Ve çok kısa bir zaman içerisinde bu güzel ilçemizin gerçekten saray olduğunu herkes görecek. Bu makus tarihi burada hep birlikte yeneceğiz. Bu nedenden dolayı sizlerden bu son yirmi yedi günde çok çalışmanızı, herkese ulaşmanızı, eşinize, dostunuza bunun bir yerel seçim olduğunu, genel seçim olmadığını, hizmet seçimi olduğunu, Cumhur İttifakı'nın hizmetinin buraya geleceğini, bu gelecek çocuklarımız için, geleceğimiz için burada kesinlikle sosyal, ekonomik, kültürel çok ciddi projeler yapılacağını, bu çocukların geleceğinin güvence altına alınacağını, bunun güzel bir ilçe olacağını, bizim de Türkiye'nin nimetlerinden yararlanacağımızı, komşu ilçelerden daha öne geçeceğimizi herkese bildirin, söyleyin. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.